2022 Dünya Beatbox Şampiyonu 48 yaşındaki Müzeyyen Hanım oldu. Evet şu an Müzeyyen Hanım yanımızda. Müzeyyen teyze demek istiyorum izninizle. Gerçekten inanılmaz bir performans. Hani gençleri silip süpürdü ve birinciliği aldı. Sağ olun oğlumuz valla yani ne diyeyim ama Rakibim de çok iyiydi. Finale çıkan Arjantinli çocuk. O da çok iyiydi. Peki Müzeyyen teyze ikinci ile aranda bir ortak yön var mı? Yani tek ortak yanımız enflasyon. Başka bir ortak yanımız Do yok. Doğru doğru. Peki şunu merak ediyorum. Gerçekten çok mu çalıştın? Çok çalıştım. İster istemez çalıştım aslında. Aa sıra dışı. Peki ilk bu yeteneğini nerede keşfettin? Nasıl keşfettim anlatım. Ben bir gün Pazara gittim. Eve işte meyveye, sebze falan alacağım. Neyse. Gel abla, al abla, gel abla, al abla. Kolay gelsin oğlumuz. Patlıcan kaça? Patlıcan 30 abla. Al. Doldu. Kolay gelsin. Avokado ne kadar? Tane 8 lira abla. 5 tanesi 35 alacak mı? Ağır mısın? Armudun kilosu kaça? 15'e mi verem? Be. yeah <coughs>